Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda abim var. Merhaba abi.
Merhaba.
Hadi o zaman şu anda videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. İsmail hadi gel.
Geldim abi.
Gel bak, bende bir tane tekne var. Mükemmel.
Oo, ne?
Bak yüklüyorum.
Uf.
Hadi ben içine bineceğim. Sen geleceksin mi?
He?
İçine mi bineceksin, üstüne mi?
İşte.
Üstü o kadar da güvenli değil.
Üstü.
Üstü güvenli değil ama.
<laughs> Bir şey olmaz.
Gel gel. Yanıma bin İsmail. Burada kapı var, gel.
Neredesin? Neredesin? Bulacağım seni. Ay.
Ben şu sürme yerine geçtim. Sen de arkada oturmalık var.
Abi sonra ben yapayım.
Neyi?
Gemi.
Sen mi süreceksin?
Ha, sonra ben gemi yapayım.
Tamam. Yaparsın.
Ben şöyle izleyeyim.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Uhu.
Uf, adama bak.
Ha, bu tarafa döneceğiz.
Oh, çarpacağız. Hadi ciu.
Ne?
Arkadaşlar şimdi taşlı yollara geldik. Arkadaşlar. Abim de içeride. Bakın burada. Ha ha ha. Çarpıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Geçtik arkadaşlar buraya. Ama abim bayağı iyi tekne yapmış ha. Fena yapmış tekneyi.
İsmail de video çekiyor arkadaşlar. Ben de video çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Abim de video çekiyor. Ben de çekiyorum şu anda.
Arkadaşlar şimdi roketleri çalıştıralım mı?
Hadi çalıştır abi roketleri.
Bir düzelsin öyle çalıştıralım.
Düzelince roketleri çalıştıracağız. Hadi bakayım.
Keşke Furkan da olsaydı. Hep giriyordu.
Ama şu motor çalışıyor ama gücü yetmiyor.
Woo. Evet evet. Evet evet.
Roketin biri kırıldı, hemen çalıştırıyorum.
Hı.
Hayır, biri kırıldı diye düzgün gitmiyor arkadaşlar.
Çiu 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 çiu. Gemi ters döndü.
Bak ben sana üst güvenli değil dedim. İyi ki yanıma gelmişsin.
Şu anda ölürdüm ha.
<laughs>
Üstte olsaydım. Bir de gerçek hayat olsaydı fenaydı he.
Ay, arkadaşlar motor da kırılacak herhalde.
Motor kırılırsa ha.
Hayır. Aha şimdi daha iyi.
Nanayı yedik.
Aslında burada da bir şey olmaz bana. En fazla azıcık parçalanır.
Nanayı belki yeriz.
Hızlı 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 hızlı. Azıcık parçalanır dedim de. Bayağı bir parçalandı.
Burada nanayı yemeyeceğiz arkadaşlar ama öbür yerde böyle.
Arkadaşlar bu arabayla sona kadar giderim.
Oo, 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 bombalar var.
Bu gemiyle sona kadar giderim. Kalkanı çalıştırıyorum. Hadi hiçbir şey yapamadım. Ben niye benim kalkanı çalıştırmadım?
Niye?
Ne bileyim. Kalkan. Geçtik. Hı. Biraz da bomba
Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin abi?
yüzler.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse daha fazla Roblox videoları çekeceğim arkadaşlar.
İsmail bu arada bug oldu. Bug oldu, bende gözükmüyor. Ay yeni yükleniyor. Hayır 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 yüklenme.
Hayır, hayır.
Ya keşke yüklenmeseydi, ne güzel geçiyorduk bedavaya.
Önümüze geldi ya.
Ay yüklenmedi İsmail. Harita yüklenmedi. Bak normalde böyle bu harita.
Ana.
Bak.
Burada fena. Oo, wow.
Aa, burayı ben ilk defa görüyorum galiba.
Bura ne lan?
Bakayım, mezar falan var. <laughs> Burası da yüklenmedi. <laughs>
<laughs> Böylece geçiyoruz, yüklenmedi.
Arkadaşlar şimdi kamera var burada, onu izleyebiliyorum.
Ben kamerayı izleyebiliyor mu?
Evet, sen bu gemideki her şeyi yapabiliyorsun.
Kamerayı izleyeceğim.
Mesela bak kamera şu.
Tamam, izleyeceğim. Şılak.
Döndüremiyorum. Evet, biraz da burada ne oluyordu? Ben de bir kamerayı izleyeyim.
Dur, kameradan çıkmak istiyorum.
Çarpıya bak. Çık yazıyor ya.
Heh.
Aha.
Naneyi yedik.
Aha.
Nanenin en ekşi yerini yedik.
Aha şimdi naneyi yedik. Aha. Hadi su gel, su gel, su gel.
Ha, bez bebeği yedik.
İsmail. Her yerde ya su durarsa?
Ne?
Hadi hızlı hızlı. Ben de burada hiçbir şey yok sanıyorum. Motor olsaydı şimdiye geç. Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır. Su durdu, su durdu. Hayır.
Arada da mı gideceğiz sanki? En çok hasar veren yer galiba burası. İsmail bitirmenize üç yer kaldı ama sonu da sayarsak.
Uh.
Oho, sen de yeni açılıyor buralar. Sen ilk defa oynuyorsun. Ben kaç kez oynadım burayı. Bak iki tane balon kaldı. Hadi hızlı hızlı. Aha kurtulduk buradan.
Balonlar patlayınca ne oluyor?
Hiçbir şey. Ketçap sıkıyorlar. Bir de mayonez.
Ketçap mayonez geliyor. Biz patates miyiz oğlum?
O da hasar veriyor.
Biz patates değiliz. Niye ketçap mayonez atıyorsunuz?
Arkadaşlar galiba ana bombanın rengi ketçap rengi oldu. Arabanın üstünde kupam var. Bir şey olur mu o kupaya? Bak şurada.
Olur.
Gördün değil mi?
Evet gördüm. Ah, ah öldüm ben.
<laughs> Evet, tamam sen orada beni bekle, ben bitiriyorum, görüşürüz.
Ana ben de gidebilirim. Ah!
Arka koltuklar full kırılmış ki.
Telepete mi basacağım abi?
Ha evet, orada yetmiş iki tane altın verecek sana.
Oo yetmiş iki altın. Oo.
İsmail ben bitiriyorum.
Sen iyi almış.
Beni izleyenler görecek. Bu arada var ya, herkes, tüm kuzenler video atmamı bekliyor.
Abi şey yapayım mı? Hmm.
Takıl. Ana benim saçım gitmiş.
Abi ben şey yapayım mı? Bu sefer ben yapayım mı şeyi?
Yok. Benimkiyle devam edelim.
Abi.
Ana kupam ketçap olmuş.
Abi benimki de.
Allah. Hayır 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 hayır.
Abi ben abi ben uçak şeklinde yapacağım.
Hayır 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 düştü.
Uçak şeklinde yapacağım. Ne olur.
Hayır. Aha uçak kırıl, kırıldı, seksen tane altına. Oo bende iki yüz bir oldu.
Neredesin abi?
Gel hadi.
Ben önceden çiçekleri <laughs> şey sanıyordum. E, altın sanıyordum. Şu anda da almaya çalışıyorum. Mama, bu sefer ben süreceğim mama. Çünkü canım öyle çekti. Acaba üste mi gitsem? Füze atarım. Açılmıyor. Lan.
Bakayım açılıyor mu? Açıldı.
Ya yok ediyorsun.
Gidelim. Hadi gidelim abi, bindin mi?
Hayır de hayır de ben
Yok. Ya abi sen binmek yerine parçalıyorsun.
Sen oturdun mu ki?
Evet.
Hı hı.
Ha, oturdum ben.
Olsun.
Ne abi ya, koltuğu sildi.
İsmail bir sileceğim challenge varmış.
Aa, ben yapacağım. Ben
Aa, bak bir tane küçük bir şey yapıp küçük bir gemi yapıp şey yapacağız.
tamam ben yaparım işte küçük gemi. Mini gemilerden yapacağım.
Hayır. Ya bir şey koyma.
Zaten mini gemi.
Ben Hı.
Abi ne olur ben mini gemi istiyorum.
Hayır. Şimdi burada olmuyor. Bu alan değil. Başka alana geçeceğiz.
Tamam. Tamam. Ama ben yapacağım.
Ben siyah takıma geçek gel. Siyah takıma geçek.
Menü, takımlar.
Siyaha bas.
Siyah. Beyaz.
Evet arkadaşlar, video bu burada bitti.
Evet arkadaşlar, video burada.
Görüşürüz arkadaşlar.
Video burada bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar videonun devamını yüz like gelirse çekeceğiz. Bay bay.